Öncelikle Türk milleti vatanı, bayrağı, namusu ve şerefi için yaşar. Türk milleti bugüne kadar mücadele ede ede tarihte var olmuştur. Dünyada var olmuştur. Öyle bir millettir ki Türk milleti, tarihten Türk milletini çıkartırsanız tarihte kalmaz. Öyle bir milletin ferdiyiz ki dünyadaki neredeyse tüm milletlerin tarihine girmişiz. Her milletin tarihine neredeyse dokunmuşuz. Dünyada başka böyle bir millet yoktur. Onun için Türk milletinin bir ferdi olmaktan, diğer devletlerin, diğer milletlerin tarihine dokunmuş olan bir milletin ferdi olmaktan, bu nesli olmaktan ne kadar gurur duysak, onur duysak azdır. Türk milleti başka milletlere de benzemez. Neden benzemez? Vatan için ölür, namusu için ölür, şerefi için ölür. Vatanını yaşarken düşmana teslim etmez. Bayrağını yaşarken düşmana teslim etmez. Namusunu ve şerefini yaşarken düşmana teslim etmez. Vatanını, bayrağını, namusunu ve şerefini düşmana teslim edeceğine ölmeyi yeğleyen bir millettir. Şimdi görüyoruz ki topraklarını, vatan topraklarını bırakıp kaçıp Türkiye'ye dahi gelenler vardır. Biz onlara benzemeyiz. Biz onlara benzemeyiz. Türk'ün mücadelesi bambaşkadır. Türk vatansız yaşayamaz. Bayraksız yaşayamaz. Namusundan ve şerefinden yoksun yaşayamaz. Ey Türk milleti, unutma ki sen vatanı için ölmekten çekinmeyen, bayrağı için canını vermekten çekinmeyen, namusu ve şerefi için onu hayatının temel direği yapan ve onun için savaşmayı, mücadele etmeyi bir amaç sayan bir milletsin. Bu doneni, bu duygularını, bu ilkelerini asla kaybetme. Türkiye'de vatan toprağın için mücadeleye devam et. O vatan toprağının mücahitleri ol. Ama Toprağını teslim etme. Ben biliyorum ki bugün Türkiye'ye gelen Doğu Türkistanlılar var. Kırımlılar var. Kırım Türklerimiz var. Biliyorum ki Batı Trakya'dan gelenler var. Ama öyle bir milletiz ki buraya gelme nedeni vatan toprağını savunmak için. Burada ticaret yapmak için değil. Burada yaşamını lüks içinde sürdürmek için değil. Bütün gailesi vatan toprağını savunmak üzerine kurulu. Onlar zaten vatan toprağının ilerisindeki, ilerideki cephelerdeki tımarlı Türk sipahileridir. Onları ayrı tutuyorum. Ben buraya sığınmacı olarak gelip milyonlarcasının burada kalan şunları bunları kastediyorum. Vatanlarını, topraklarını PKK'ya teslim etmiş olanlarını kastediyorum. Vatanlarını Amerika'ya teslim etmiş olanlara sesleniyorum. Onları kastediyorum. Yoksa bizim Türk milleti Azerbaycan'da gördük işte Karabağ Savaşı'nda. Her taraf bombalanırken, Gence Ermeniler tarafından bombalanırken siz duydunuz mu savaş, orada savaş var, kaçıp geliyorum Türkiye'ye diye veya başka bir yere diye. Böyle bir şey var. Duydunuz mu? Ukraynalılar. Ukraynalılar da onurlu millet. Onu da söyleyelim. Ukraynalı erkekler hepsi savaşıyorlar. Buraya getirip bıraktıkları genelde çocukları, yaşlıları ve kadınları. Buraya getirip bırakıp dönüyorlar. Onurlu milletler böyle olurlar. Büyük milletler böyle olurlar. Dünyanın en onurlu milleti, en güçlü milleti Türk milletidir. Başka bir millet düşünebiliyor musunuz? Vatan uğruna evladı şehit olacak. Şehit olduğunda başın sağ olsun dediklerinde vatan sağ olsun diyecek dünyada başka bir anne baba olabilir mi Türk milleti ferdinden başka? Onun için ne mutlu Türk'üm diyene. Türk, övün, çalış, güven, Büyük Atatürk'ün sözüyle.